Herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuklu sezar salata yapacağız. Haydi başlayalım. Malzemelerimiz fileto şeklinde doğranmış tavuğumuz, küp küp doğranmış tost ekmeği, parmesan peyniri, sarımsak, yumurtanın sarısı, çeri domates, mısır, marul, sirke, zeytinyağı, limon, hardal, karabiber ve tuz. Tavamıza yağ koyduk, altını açtık. Tavuklarımızı döküyoruz. Orta ateşte kızartıyoruz. Tavuklarımız olurken başka bir tavanın da altını açtık ve üzerine kekik ve karabiber ekledik. Küp küp doğradığımız ekmeklerimizi ekledik, kızartıyoruz. Ekmeklerimizi karıştırıyoruz. Ekmeklerimiz kıtırlaştı ve altını kapatıyoruz. Tavuklarımız o esnada pişmeye devam ediyor. Tavuklarımız olurken marul ve domateslerimizi yıkadık. Doğrayıp kaselere koyduk. Mısırları ekledik. Sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimizi koyuyoruz. Tüm malzemeleri koyduktan sonra son olarak tuz ve karabiber ekliyoruz. Tüm malzemeleri blenderdan geçiriyoruz. Kıvamı çok güzel bir sos yaptık. Tavuklarımız iyice kızardı. Tuz ve karabiber döktük, karıştırıyoruz. Tavukların altını kapatıyoruz. Salatamıza sosumuzu döküyoruz. Aralara kıtır ekmekten de atarak iyice karıştırdık. Sunum için süslemeye başladık. Salatamız sunuma hazır. Afiyet olsun.